Arkadaşlar merhaba. Şampiyon olduk. <laughs> Ne diyeyim, maç sonu her şey bitti, kupa töreni falan, zaten televizyondan izlemişsinizdir onları. Hadi dedim daha sonrasında ne oldu merak edenler için yayınlıyorum bunu. Görüyorsunuz hala birçok futbolcu falan sahada, taraftarlar içeride çoğu. İsmail! İsmail kardeşim de burada. Metin nerede birader? Oğlum Serhat abi söyle beni de aldırsın içeri lan. Canlı yayındayım. <laughs> Bir deneyeceğim şansım bakalım alacaklar mı içeri. Abi Göztepe Net'tenim ben ya. Bak canlı yayın yapıyorum şu an. Geçip şöyle bir 30 tane çekim geleyim.
Bak çocuk yarım saattir
Bizim arkadaşlar bak o fotoğrafçı hep bizim şeyden abi. Can abi bak.
Onlar yapamaz, telefonları yok mu?
Vereyim ona. İsmail! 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 Hay seni kulağını ya. Ulan ne sağır adam ya. Can abi! Can abi! İbo! İbo! İbo gel! İbo! Telefonu al! İbo! Lan İbo! Al şu telefonu, git çek şuraları ya. Al. Abi canlıdayız Can abi, sen alır mısın ya?
Halil canlı yayındayız. Ne dersin?
Sonunda hasret bitti, hasret Süper Lig'deyiz.
Halil!
Bilmiyorum ki.
İzzet Hoca.
Lokman canlı yayındayız. Görüş alalım.
Lokman abi.
Babacım ben inanıyordum şampiyon olacağımıza ve olduk zaten.
Bak
Şimdi İzmir'i yakma zamanı. O şehri yakacağız.
GÖZTEPE.NET ailesi olarak çok fotoğrafını çektik. Ne dersin GÖZTEPE.NET için sayfalarını?
Allah razı olsun. Sizleri çok seviyorum abi. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür.
Yarın görüşmek üzere.
Eyvallah, çok sağ ol. Eyvallah.
Jess, how are you? Hadi göz göz Göztepe. Söyle söyle. Göz göz Göztepe. Harikasın. Rıza, Rıza. Canlı yayındayız babacığım.
Merhaba ya.
Biliyorsun en güzel, en güzel fotoğrafları biz çektik Göztepe ailesi olarak.
Çok selam herkese.
Eyvallah. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz. Başbakanım İsmail Babam, görüşlerini alayım. GÖZTEPE.NET.
Daha önce söylemişim, şampiyon olup döneceğiz. Kesin net dedim, net oldu.
İnandık, kazandık.
Evet. Yani sizin emeğiniz çok, hepinize teşekkür ederiz.
Çok sağ ol, var ol başbakanım. Sağ ol, gel öpeyim seni. Allah başımızdan eksik etmesin seni. Sağ olasın, eksik olma.
Ömer abi. Burak.
Can abi başbakanla yaptın mı röportaj?
Evet yaptım, Rıza'yla yaptım. Evet, senin görüşlerini alayım. Senin emeklerin çok büyük.
Abi yani hislerimi tarif edemem şu an ya. Penaltıları izleyemedim. Ne videolarını çekebildim, ne izleyebildim. Arkamı döndüm o şekil yani. Yemin ederim sinirler karnıma ağrılar girdi.
Ertan abicim, görüşlerini alayım GÖZTEPE.NET.
Bundan güzel bir görüş yok ki. Son ses kaldı benim şu an 14 sene sonra gelen mutluluk.
Eyvallah, eyvallah. Emeklerinize sağlık.
Adamsın.
Eyvallah.
Hadi arkadaşlar. Çıkıyoruz abi, tamam.
Arkadaşlar canlı yayınımız burada sona eriyor. Stat kapandı. Evimize gidiyoruz. Cümleten Allah'a ısmarladık. Abi.